yüzde sekseni yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Doktorlardan sonra mühendisler de gidiyor. Düşük maaş ve zorlu geçim sebebiyle doktorlardan sonra mühendisler de yurt dışına gitmek istiyor. İstanbul'da genç mühendislerin yüzde altmış sekizi, on mühendisten neredeyse yedisi başka ülkelerde yaşamaktan yana böyle bir gelecek planı yapıyor. Ve biz bu ülkenin gençlerini, biz bu ülkenin gençlerini, genç beyinlerini maalesef yurt dışına kaptırıyoruz. Neden? Çünkü ülkemizdeki ekonomik koşullar maalesef çok ağır ve her geçen günde daha da ağırlaşıyor. Bunu çözeceğiz. Bu cümleleri çok fazla duymuyoruz ya da duyuyoruz da siyaseten duyuyoruz. Ama ortada sosyolojik bir sorun var ve biz gençlerimizi, mühendislerimizi, doktorlarımızı kaybediyoruz.
Sizi arayacağız, sizi arayacağız diyorlar ama herhangi bir arama yok.
üç sene oldu, yaklaşık üç senedir iş bulamadık biz. Asgari ücretin altında bile teklif eden yerler var maalesef.
Bir tarafta üniversite kapısından içeri girebilmenin heyecanı, büyük yarış. Diğer tarafta bir geleceğe, ekmeğe tutunabilme çabası. Milyonlarca genç hafta sonunda Y K S'de ter döktü. Binlerce mezunsa yarınları için yurt dışı kapısında.
Hiçbir iş yeri mühendise verilmesi gereken değeri vermiyor. Bizim gibi yeni nesil, yeni mezunlar işsiz olarak bekliyoruz. İş arıyorum ve hala da iş bulabilmiş değilim.
Türk Tabipleri Birliği açıklamıştı. Doktorlar birer birer Türkiye'den ayrılıyor. Yılın ilk beş ayında dokuz yüz kırk iki doktor yurt dışına gitmek için sicil belgesine başvurdu. Geçen sene yapılan başvuru sayısı bin dört yüz beşti. Bu yılki başvuru sayısı daha şimdiden geçen yılı katladı.
iki bin yirmi yılı verilerine göre ülkemizde her dört yüz otuz iki kişiye bir sağlık personeli düşerken O E C D ortalaması yüz iki idi. Kısacası sağlık çalışanlarımız Avrupa ortalamasından dört kat daha fazla iş yüküyle karşı karşıya.
Makine Mühendisleri Odası'nın yaptığı araştırma ise mühendislerin de yüzünü yurt dışına çevirdiğini gösteriyor. Düşük maaş ve geçim zorluğu nedeniyle İstanbul'da genç mühendislerin yüzde altmış sekizi başka ülkede yaşamak ve çalışmak istiyor.
Mutlu musunuz?
Ekonominin durumundan ötürü pek mutlu değilim. Ee, dönemin başında mesela on beş liraya aldığım şey şu an elli beş altmış lira oldu. Türkiye'de çok bir iş imkanı yok diğer bölümlerde de olduğu gibi. O yüzden ben de olabildiğince yurt dışı odaklı staj imkanlarına başvurup gitmeyi düşüneceğim. Burada kalıp işsiz olmaktansa yurt dışında kendimi geliştirip daha yüksek yerlere gelebileceğimi düşünüyorum.
Beyin göçünün nedeni ekonomi, sosyal yaşam, İş standartlarının gençlerin hedeflerinden uzak olması. on mühendisten sekizi yoksulluk sınırının altında maaş almaktan şikayetçi. İşsiz mühendislerin yüzde elli beş virgül doksan dördü altı aydan uzun süredir iş arıyor.
Çevre mühendisiyim ben. Yüksek lisans yaptım, doktora yaptım. Çoğu işini yapmıyor, öyle söyleyeyim. Kendi işini yapmıyor yani.
E, böyle bir sıkıntı var.
Türkiye yetişmiş gençlerini, beyinlerini günden güne kaybediyor.